Herkese merhaba arkadaşlar, bu videoda Tempra Tipo dijital göstergedeki şu boş kıs- kısımdan bahsedeceğim. Öncelikli olarak kanalımdaki diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şu çek kısmında üç tane gösterge var. Yağ lambası, radyatör suyu ve cam suyunun göstergeleri. Bunların normalde çalışması lazım ama benim araçta da çalışmıyor arkadaşlar. Bunlar da boş. Hangi modelde çalışıyor onu bilmiyorum. Şu göstergeyi kaldırdıktan sonra zaten orijinal, yani filmlerde var o göstergelerin şu yerleri açık. Sıfır, yani yeni film aldığınızda onların şu simgelerin olduğu yer şöyle gördüğünüz gibi kapalı oluyor arkadaşlar. Sadece far kısmı açık, ön farların olduğu yer. Şimdi burada da baktığımız zaman bu ön farların olduğu kısım ampulü var. Diğerleri beyaz, boş arkadaşlar. Boş bırakılmış. Yani her modele koyulmamış arkadaşlar o göstergeler. Soketi de arkadaşlar şu küçük soket. Zaten benim araçta da o küçük soketten yok. Lambalar da siyah. Gördüğünüz gibi opsiyonla olduğu için boş alanlar beyaz arkadaşlar. Göstergenize baktığınız zaman beyazlar boştur arkadaşlar. Boş takılmıştır. Yani opsiyona göre düzenlenmiştir. Bunu da soran olmuştu. Bu videoyu çekmek istedim. O kısımda bu arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar buraya yaktırıyor yani. Yağ lambası üstteki, ortadaki radyatör, motor suyu, alttaki de cam motorun suyu. Diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın.